Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ne yapıyoruz?
Revani yapıyoruz.
Ne var yapıyoruz?
Peki yumurtaları kırarak başlayalım mı?
Evet.
Tamam, kıralım hadi. İstersen
Yumurtamızı kabuklarına soymayacağız. Allah. Önce kabuğunu alalım. Yırtalım.
çıktı mı?
Çıktı. Şimdi bunları koyacağız.
Tamam, diğeri de gelsin. Biraz küçük kırdın galiba.
Evet.
Ben alayım. Dur, tabağa koyalım kabuklarının üzerine koyalım.
Çıktı çıktı. Elif.
Bunları da kır istersen.
Tamam.
İkisini birbirine vurarak kırabilirsin. Ahmet abi sen yardım edebilirsin ona.
Tamam. Zeynep, diğerini ben alayım. He. Çapayım. Allah. Elime damladı. Kabuklarımızı koyalım.
Tamam. Şimdi robotu ufaktan çalıştırabilirsiniz.
Anne.
Evet, ellerin kirlendi. Hemen silelim ellerini.
Şimdi unumuzu koyacağız.
Evet. Önce yumurtamızı çırpacağız.
Şimdi robot.
Değil mi?
Evet. Evet, ver.
Ben şu ufaktan açayım sana. Tamam.
Yeter mi?
Tamam, bekleyelim biraz. Bunu buraya koyalım. Yumurta kabuklarımızı alalım. Burada dursun, değil mi?
Aha.
Şimdi bir bardak yağımızı koyalım, değil mi?
Şimdi yağımızı.
Bir bardak yağımızı.
Evet, çünkü çirkin olmasın.
Evet.
Kalpli yapalım mı kalpli?
Kalpli bilmem, yapabiliriz.
Hadi gel.
Dur bakalım önce.
Yağımızı koyalım. Ver. Yeter. Ver. Bırak. Şimdi koyalım.
Şimdi bir bardak da yoğurt koyalım, değil mi?
Aha, çünkü çirkin olmasın.
Evet, çünkü çirkin olmasın.
<laughs> Evet. Bardak.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
2, 3, 4, 3, 5, 6.
6 kaşık yaptı değil mi?
Hemen.
Yoğurdumuzu da boşaltıyoruz. Şimdi bir bardak da şeker boşaltalım içine.
Çıkıyor.
Evet.
Parmaklarımı yapıştı. Şimdi elimizle yoğuracak mı?
Hayır, yine robotla yoğuracağız.
He.
Şimdi ne yapalım?
Ben dökebilir miyim?
Tabii ki dökebilirsin. Revani sen yapıyorsun zaten ya.
Evet.
Evet. Çok güzel olacak değil mi?
Hı hı. Çok güzel olacak. 1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8,5 aldı.
4, 5, 6, 7, 8, 9.
Şimdi bunu da döküyoruz içine. Aferin Zeynep Alya. Şimdi ne yapıyoruz? Biraz mikserle çırpıyoruz değil mi?
Hı hı.
Yine açalım sana. Ben yardımcı olayım.
Bırak.
Tamam. Yavaş yavaş Zeynep Alya. Sakin.
Yeter mi?
Şimdi Zeynep Alya, İçine biz neler koyduk biz bunu?
Bir tane bardak kaldı.
Ne koyduk içine?
Yumurta, yağ, bir de yoğurt ve
Başka?
şeker.
Evet. Şimdi içine biraz ne yapacağız?
Yağımızı dökeceğiz.
Yağımızı dökmüştük. Şimdi biraz limon rendeleyeceğiz içine.
Evet. Ben rendeleyebilir miyim? Ver.
Bunu bence kabartma tozumuzu koyalım.
Yavaş yavaş yavaş.
Bunu al.
Hepsini mi dökeyim?
Evet evet, hepsini dök.
Hı. Biraz limonu ben sana yardım edeceğim.
Anne ben de yapacağım.
Onu sen yapamayabilirsin. Elin zarar görebilir.
Ver. Ver. Ben de yapacağım. Biraz.
Tamam, bir saniye. Ben sana başka bir şey yapacağım. Biraz limon rendeledik. Başka ne koyabiliriz içine Zeynep Alya?
Tabii ki de bir tane bardak.
Evet. Şimdi bir bardakta ne koyuyoruz Zeynep Alya?
Bunu yemek.
İrmik. İrmik, evet. Hı.
Limonun üstüne dökelim.
Şimdi <clears throat> biraz.
Robotlar çekelim.
Aha. Şimdi 1,5 su bardağı da ne koyuyorduk?
Un.
Un. Onu da ekleyelim.
Evet. Sonra robotlar çekeceğiz. Koy. Hop. Ver, ver, ver.
Elimizi sürmeyelim.
Ver.
Şimdi bir bakalım koyuluğuna nasıl olmuş, değil mi?
Evet. Gene unumuzu koyacağız.
Evet. Şimdi mikserde çırpalım onu. Yavaş yavaş ama, olur mu? Çok açmadan yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Bırak. Anne bırak.
Evet, bekle. Yavaş yavaş Zeynep Alya. İndir misin aşağı Zeynep Alya?
Yeter mi?
Yeter. Aşağı. <gasps> Zeynep Alya çok sıçrattık. Şöyle yapalım. Otur sen, otur, görünmüyor. Bence koyuluğu yeter, öyle mi?
Hı. Yeter. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ne yapacağız? Şimdi
Elimizle yoğuracağız. Bize eldiven gerek.
evet.
Eldiven var mı?
Şimdi bunu tepsiye koyacağız.
Ben dökeceğim.
Bakalım koyuluğu nasıl? İstersen biraz daha şurada az bir şey irmik var, onu ekleyebiliriz. Dur Zeynep'ciğim bir saniye.
Elimle yoğurayım ben.
Eline değil.
Biraz yoğurayım.
Yok yok, elimizde olan bir şey değil.
Hadi.
Ah, parmağım kayıyor.
<laughs> Yeter. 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 Dur.
Revanimiz hazır değil mi?
Evet. Şimdi ben dökeceğim gene. Bana kaşık lazım.
Sana kaşık lazım. Bir saniye bekle.
Evet.
Bekleyin bir saniye.
Tamam.
Fırınımızı açmayı unutmuşuz Zeynep Alya. Hemen açıyoruz değil mi?
Hı? Ben şimdi kaşık lazım. Ben kaşık alıp geleyim. Hı?
Ben getiriyorum sana Zeynep'ciğim.
Tamam.
Tamam. Kaşığa gerek yok aslında.
Hayır, bana kaşık gerek.
Kaşık mı gerek?
Hı hı. Dökmem için dökülür. Değil mi anne? Ver.
Hı. Şöyle yapalım.
Tamam.
Ben sana yardım edeyim.
Hayır. Bırak.
Şöyle. Heh. Revanimiz hazır değil mi? Şöyle yapalım Alya.
Buraya koy. Tamam.
Ben sana yardımcı olayım.
Şimdi ben fırına koyayım.
Fırın daha hazır değil. Biraz ısınması gerekiyor.
Tamam.
Kaç derece açacağız Zeynep Alya?
Bakayım.
180 derece. Değil mi?
Evet.